Herkese merhaba. Şimdi tabii malum hastalık ve karantina günlerinden dolayı hepimiz bir şeyler öğreniyoruz bu süreçte. Ama bugün sadece bunlardan bahsetmeyeceğiz. Yaşadığımız her kriz hayatımızda bizim için önemli bir fırsat aslında. Fırsat doğuruyor. O yüzden bugünkü konumuz da mutluluk, mutsuzluk ve çekememezlik. Mutlu olmayı bir daha gözden geçirelim mi? Mutsuzluk elimizde olmayanları aramaktır. Mutluluğun yolu ise elimizde olanı, olmayanı bilmek, bununla yetinmek ve şükretmekten geçer. Aslında maddiyattan öte ruhumuzun zenginliği önemli değil midir? Yıllar boyunca o rekabet içinde olmanız kıskançlığınızı körüklemiş olabilir. Şimdilerde ise hepimiz bir şekilde eşitiz. Evlere kapandık çoğumuz ve ani bir hareketle bütün o hayatımızın keşmekeşi durdu. Telaşlarımız, çekememezliklerimiz birden son buldu. Ya da son mu buldu? Acaba hala o storylere girip ya onun evi ne kadar güzel, ne kadar mutludur o diyor musunuz? Ya da abi ben bu kadar kilo aldım o hala nasıl zayıf diye hayıflanıyor musunuz? Kıskanıp bir, bir kaşık suda boğasınız geliyor mu? Başkalarının elindekini görüp kendi elinizdekini değersizleştirdikçe mutlu olamazsınız. Şimdi çekememezlik konusuna tekrar geleceğiz ama öncesinde gerekmedikçe sokağa çıkmayın deniliyor bu aralar bize. yirmi yaş altı, altmış beş yaş üstü zaten çıkamıyor ama bizim yaş grubu aralıkta olanlara da gerekmedikçe sokağa çıkmayın deniliyor. Şimdi bu cümleden sonra kişi sokağa çıkmadan önce bir düşünüyor. Gerçekten gerekli mi? Değil mi? Aslında biz farkına, farkına varmadan öz disiplinimizi pekiştiriyoruz. Gerçekten ne gerekli? Öyle bir dönemde yaşıyorduk ki bir şey önümüze geliyor, onunla daha tam mutlu olamadan hop başka bir şey üstüne, üstüne geliveriyordu. Ve ne oluyordu? Tam mutlu olamadan diğer şeye mutlu olmaya başlıyorduk ya da olamıyorduk. Çünkü tatminsiz oluyorduk. Her nasıl olsa her şey geliyor. İstediğiniz her an her şeye istediğiniz şekilde ulaşabiliyordunuz. Şimdi ne oldu? Gerekmedikçe sokağa çıkmayının meyveleri olarak gerçekten neye ihtiyacınız var? Ya da elinizdekiyle ne kadar daha yetinebilirsiniz? Onu öğrenmeye başladınız değil mi? Böylece mutlu olmak da belki biraz daha kolaylaşır. Çekememezlikle başkalarının elindekini kıskanmak sizi sadece mutsuz eder. Bu durum diğerlerine öfke duymanıza da neden olur. Demin dedik ya bir kaşık suda boğasınız gelir. Halbuki kıskançlık yerine kendi içine bakıp insan gelişirse daha da mutlu olabilir.
Çekememezlik yapan kişileri de böylece etrafınıza toplamamış olursunuz. Evet, doğru duydunuz. Nasıl bakıyorsanız dünyaya benzer şekilde bakan kişilerle etrafınız dolu veriyor. Ya da sohbetlerinizde o, o taraflarınızı ortaya çıkarmaya başlıyorsunuz. Dünyanın en eski mutluluk öğretmenlerinden biri olan Epikür, bundan yaklaşık iki bin üç yüz yıl önce aslında mutluluğu bir şekilde tarif etmiş ve demiş ki aç kalmamak, susuz kalmamak ve üşümemek mutluluk için en önemli şeyler. Bunlar olmadığı zaman iyi bir başlangıç yapıyorsunuz mutluluk için. Ve şöyle eklemiş. Yemeklerin bolluğundan değil, iyiliğinden zevk alıyorsak, yaşamın da uzunluğundan değil, güzelliğinden zevk alırız. Aslında olay bu kadar basitken çekememezlik ve kıskançlık halleriyle bütün o boğuculukla özünüzdeki iyiliği de aşağı çekiyorsunuz ve karanlığa doğru itiyorsunuz. İnsanların iyi taraflarına odaklanmaya çalışın. Buna da kendinizden başlayın. Kendinizde ve insanlarda olan kötü tarafları affetmeye başlayın. Çalışın en azından. Mesela kendinizde eğer bu çekememezlik ya da kıskançlık varsa ya da tatminsizlik, şükürsüzlük varsa bunu görün. Bunu törpülemeden önce önce bir affedin. Kendinizi bir kabul edin, sarın, sarmalayın, şefkat gösterin. Belki çocukluğunuzda görmediniz çünkü. Buna şu anda sağlıklı yetişkin halinizde kendiniz yine içinizdeki çocuğa gösterebilirsiniz. Değişim işte ondan sonra başlar. İterek, kakarak, döverek değişim olmaz. Kalıcı olmaz. Diğer gıcık olduğunuz insanlara bir bakın. Onlarda acaba sevilecek bir taraf var mı? Ya da illa vardır da sevmediğiniz o taraflara bir bakın. Acaba bunlardan sizde de var mı? Belki kendi içinizdeki pürüzlere gıcık olduğunuz için karşı tarafa öfke kusuyorsunuzdur. Bir bakın. Ne sizi irite ediyor? Zekanızı, ruhunuzu ertelemeyin. Kendinizi küçük görmeyin. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Kıyasladıkça daha kıskanç olursunuz ve öfke duyarsınız. Demin dediğimiz gibi sevgi yok olur. Halbuki bizler sevmek için geldik bu dünyaya. Sevgiyle doğduk. Keşfedin. Kendinizdeki iyi ve kötü tarafları keşfedin. Sevin onları. Ve değişim böyle başlar. Ama kendiniz için keşfedin. Neye ihtiyacınız var, neye yok? Bir tartın, biçin. Kendinizi tanımak için harika bir fırsat bu dönem. Ben demekten daha fazlası olduğunuzu göreceksiniz. Aynı hareketleri değil, farklı davranışları bu sefer deneyimlemeye çalışın. Zaten yıllardır aynı şeyleri yapıyorsunuz. Belki de hiç işe yaramadı. Değişik şeyler deneyin ki belki de öğrenmeniz daha farklı boyutlara ulaşacak. Unutmayın, içinizde harika bir güç var.
Bunu kötü bulutlarla gölgelemeyin. Bir dağıtın onları, bir özündeki sevgiyi bulun ve ondan sonra kendinizi sarın, sarmalayın. Başkalarıyla karşılaştırmaya gerek bile yok. Bunu göreceksiniz.